Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Bunu demeden olmaz. Bu videomuzda H P D V iki bin marka model bilgisayarın, bozuk olan bilgisayarın tamiratını gerçekleştirmeye çalışacağız. Ee, sorunumuz ekran kartında. Görüntü geliyor ekrana ancak sekiz tane birden geliyor <laughs> küçük olarak ve karıncalı bir vaziyette. Ee, muhtemelen ekran kartıyla ilgili, e, soğuk lehim hatası vesaire gibi bir durum olmuş olabilir. Bilgisayar bu şekilde bayağı renkli, canlı. İsterseniz hatasını da göstereyim size nasıl bir sorun olduğunu. Tuşuna bastık. Evet, bu şekilde ekrana çoklu görüntü, karıncalı bir görüntü, böyle parazitli kötü bir görüntü var. Sorun ekran kartında. Ee, bugün yapacağımız şey ise ekran kartını ısıtıp, reflowing diyorlar yabancı kaynaklarda. Isıtıp lehimleri eritip içerisindeki kalmış safsızlıkların bozucu etkileri uzaklaştırıp tekrar soğutup çalışmasını beklemek. Bakalım çalışacak mı? Kullanacağımız malzemeler sıcak hava tabancası. Ee, sıcaklığı kontrol etmek için bir multimetremiz var. Bu şekilde. Ee, sıcaklık probunun olması lazım. Bununla sıcaklığını kontrol ederek işlemi gerçekleştireceğiz. Evet, böyle bozuk bir ekran geliyor. Ee, lehim iki yüz yirmi iki yüz otuz derece sıcaklıklarda eriyor. Eriyik hale geçiyor. O sıcaklıklara kadar ısıtıp daha sonra soğutup işlem oldu mu olmadı mı onu göreceğiz. Ee, evde fön makinesiyle vesaire de yapabilirsiniz ama, e, çok başarılı sonuçlar vermeyebilir çünkü yeterince sıcak sıcaklığa ulaşamıyor fön makinesiyle yapılan işlemlerde. Ee, yani bazen çalışıyor ama kısa bir süre sonra tekrar bozuluyor. O yüzden sıcak hava tabancası ve sıcaklık kontrolü yaparak süreci gerçekleştirmenizi öneririz.
Evet, şimdi söküş aşamasına geçiyoruz.
Hadi başlayalım. Bilgisayarı kapattıktan sonra önce bataryayı sökelim. Çünkü güç varken herhangi bir bozucu etki olmasını istemeyiz. Bu bilgisayarda her vida farklı uzunluklarda. O yüzden sıraya göre dizip geri toplarken o şekilde toplamak daha mantıklı. Çünkü farklı yapmışlar. Her vidanın diş uzunluğu farklı.
Soğutucuyu çıkardıktan sonra işlemci ve ekran kartının olduğu bölüme ulaşıyoruz. Ee, şu kısım Nvidia yazan yer ekran kartı, işlemi buraya yapacağız. Burası da işlemcinin olduğu yer. Ekran kartını böyle bir soğutucu pedle, e, soğutucuya bağlamışlar. Onun yerine termal macun çekip tamiratı gerçekleştirdikten sonra o şekilde ısı aktarımını sağlayacağız. Bakalım etkisi olur mu? Şimdi, e, bu işlemi yapmadan önce kenardaki elektronik ekipmanları koruyabilmek için buraları alüminyum folyoyla maskeleyeceğiz. Sadece, e, ısıtılacak yerin açıkta kalması gerekiyor. Hadi bakalım maskeleyelim.
Isıtma işlemini sıcaklık kontrol yaparak gerçekleştirmemiz lazım. Yoksa çok fazla ısıtıp ekran kartının patlamasına yol açabiliriz. Popcorning diyorlar buna da. Ee, eğer içerisinde nem kalmışsa, e, bir anda dışarı doğru kabarcıklanıp böyle bir etkiye yol açabilir. Olabildiğince ısı tabancasını uzakta tutup sıcaklık kontrolü yaparak süreci yürütmemiz lazım. Isı tabancasının iki derecesi oluyor genelde. Ben bir numarada çalıştırıyorum. Bu arada makinamız iki bin wattlık ısıtıcı. Ee, birinci modunda üç yüz elli derecede üç yüz litre bölü dakika hızda ısı veriyor. İkinci modunda ise beş yüz elli derecede beş yüz litre bölü dakika hızında veriyor. Şimdi ben birinci derecede açıp olabildiğince uzaktan işlemi yapacağım. Şu an direkt ısıtıcının ucuna tutuyorum. Termokapılı. Sıcaklığı görüyoruz. Şimdi bunu böyle çipin üzerine değdirip sıcaklık kontrolü yaparak ısıyı vereceğiz. Biraz soğumasını bekliyorum termokapılın. Evet. Şimdi değdirip mümkün olabildiğince uzaktan yavaş yavaş yükselmesini istiyoruz sıcaklığın. Kontrollü bir şekilde ısıtma işlemini gerçekleştiriyorum. yüz kırk, iki yüz on iki yüz yirmi derece gibi bir sıcaklıkta bırakacağım. yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan, iki yüz, iki yüz yirmi. Evet, ısıtıcıyı kapatıp soğumasını bekliyoruz. Bu aşamadayken kesinlikle dokunmamak gerekiyor ekran kartı çipine. Çünkü şu an arkadaki lehimler erimiş vaziyette. Tekrar soğuyup eski halini almasını bekliyoruz.
Reflow işlemini tamamladıktan sonra çalışıp çalışmadığını test edebilmek için e, sistemi şöyle monitöre bağlayıp bir denemek istiyoruz. Eğer çalışıyorsa düzgün bir şekilde toplayıp e, bilgisayarı kaldıracağız, hani sağlam haline çevireceğiz. E, bunun için tamamen bütün parçaları ve fan takmanıza gerek yok. Çünkü çok kısa bir süre açıp kapatacağız. E, şuradaki monitörden gelen, ekrandan gelen e, flex'in switch'ini ve şu iki taraftaki power'ı, sizin tabi laptop hangi laptopsa bu power'ları takıp e, adaptörü takıp bağlayıp bir deneyelim bakalım çalışıyor mu? Evet, şu an elektriği verdim. Işıklar yandı. Evet. Çalıştı sorunsuz bir şekilde. Hemen kapatalım.